Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Arkadaşlar bugün sizler için bir paket Doritos Risk bitireceğim. Bunu bitirmeye nasıl karar verdin derseniz şöyle karar verdim. Arkadaşlar ben dün Enes abimin videosunu izledim ve gördüm ki o iki paket bitirmiş. Ben de dedim ki ben de bir paket bitirirsem hiçbir şey olmaz. Ama geçen de arkadaşlar sadece 4-5 tane yiyebilmiştim. Bakalım bu sefer kaç tane yiyebileceğim. Ama kendime hedefim bir paketi bitirmek. Evet, isterseniz başlayalım. Tuana Tuana'ya karşı. Haydi bismillah. Kokusu bile acı. Arkadaşlar bakar mısınız içine ya? Dop dolu ya. Neyse hadi başlayalım.
Merhaba kızım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Risk mi yapıyorsun? Doritos risk. Ben de katılabilirim herhalde çekimlere. Biraz sana destek olayım. Oo, hemen mavileşme olmuş.
Bu arada
Evet. <laughs> Devam Tuana. Arkadaşlar Tuana bir paket bitireceğim demişti sabah bana ama bakalım ne yapacak. 2 tane aldı. Ben kapıya bakayım.
devam arkadaşlar.
Anneciğim teyzen gelmiş de kapıyı açtım. Hı, tamam onları hallederim ben. Sen yemeğe devam et bakalım.
Tezar.
Ne haber?
Arkadaşlar dudağım mavi oldu.
Evet Tuana devam et. Arkadaşlar Tuana'nın ağzında bir şey varken ben konuşayım isterseniz. Evet anneciğim bakalım çok merak ediyorum. Acıya ne kadar dayanabileceksin? Çok gaza geldi Tuana ama bu konuda yok, devam et. Dilimizi her defasında göstermiyoruz. 2 tane al şimdi bakalım.
Hep iki yiyorum zaten.
2 mi yiyorsun? Tamam. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Tuana Tuana'ya karşı kapışma. <laughs> Bakalım ne kadar paket bitecek arkadaşlar. Dayanabildiğin kadar anneciğim. Limit yüksek. Haberin olsun. Dilini çıkarmak yok. Önce bir bayağı bir yiyeceksin, en son dil. Şimdi yok. Devam. Devam. Devam.
Mavi oldu dili.
<laughs> Aynen devam. Devam devam. Evet.
Evet. Bakalım arkadaşlar, geçen de Eflin'le video çekmiş Tuana. Onda 6-7 tane Doritos'u zor yemiş. <laughs> Dayanamamış ama bu defa Enes Batur'un sanırım videosunu izledi dün gece. Ondan sonra gaza geldi. Enes abim 2 paket bitirdiyse ben de bir paket bitiririm ağlaya sızlaya dedi. Hadi bakalım ne kadar dayanacaksın. Devam.
Ama çok acıdı.
Devam, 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 devam. Devam. Motivasyon tam. Motivasyon tam. Bakalım kapışmanın galibi Tuana olabilecek mi? Kendiyle kapışıyor bu arada. Devam. Dilimizi göstermek yok. Devam ediyoruz en son. Tamam, onu da yiyelim. <laughs> Devam.
<laughs> Dişleri.
Dişleri dahi mavi oldu. Haydi bakalım. Ben seni arkadaşlarına baş başa bırakıyorum. Sen biraz daha böyle yemeye çalış.
Çok acı. Ben çok acı bu.
Hadi Tuana, hadi Tuana. Paket yarılanacak ya da bitecek. Hadi. Hadi. <laughs> Devam et. Arkadaşlara neler hissettiğini de söyleyebilirsin arada. Arkadaşlar kameradan görüyorsanız dudaklar ağzına yiyip de git. Devam. Devam. Haydi Tuana. Haydi Tuana.
Anne, su.
Şöyle ağzını iyice temizleyip dilini göster komple. Temizle ağzını iyice, yaklaş kameraya. Göster bakalım bir mavilik görünüyor mu? Arkadaşlar dipte çok az bir mavi. Oo, devam. Çok mavi değil.
Anne acıyor.
Haydi. Haydi. Bugün pes etmek yok.
Anne ne olur. Anne bak önüme.
<laughs> Evet. Sen arkadaşlarla konuş artık. Ben gidiyorum. Teyzen geldi, onun yanına gitmek zorundayım. Sen devam et videona. Dayanabildiğin yere kadar devam. Hadi biraz daha.
<laughs> Anne. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Anne su. Anne.
<laughs>
Allah.
Hayır, paketi göster. Bakayım bir.
Anne.
Tamam. Söz verin. 5 tane daha yiyorsun. Sonra sana ananas suyu. Buz gibi ananas suyu. Hazırlıyorum. Hadi.
Hadi.
Arkadaşlar 5 tane say. 1. Arkadaşlara say. Göster. İkinciyi de göster. Devam. Ağzını açmak yok. En son açıyorsun. Birinciyi yedin. Sayalım.
Yardım et Allah'ım. Anne ne olur.
Devam. Ananas suyunu hazırlıyorum. Devam. 4 kaldı geriye.
Yok. Dayanamayacağım. Ölüyorum. Ah. Anne.
Kaç oldu Tuana?
4 galiba.
4. Tamam. Son bir tane. Hayır, son bir tane daha. Hadi. Haydi. Tamam. Son bir tane daha. Arkadaşlar için de bir tane daha yiyeceğim. Ondan sonra vereceğim. Arkadaşlar bu arada ananas suyunu getirdim arkadaşlar. <laughs> Son bir tane.
Anne.
Haydi. <laughs>
Anne ne olur.
Tamam. Son bir. <laughs> Toplam kaç tane yedin saymadım hiç ama. Yok ya, dilin çok mavi olmadı Tuana. Devam et. Hadi. 2 tane.
Anne.
Bir. Son bir.
Ya anne ama ne olur çok acıdı ya.
Tamam, hadi bakalım. Haydi.
Anne.
Haydi. Evet. Evet. Vereceğim. <laughs> Al bakalım. <laughs> Allah, kıracağım bardağı Tuana. Ne oldu Tuana? Akşam çok bilmiş bilmiş konuşuyordu. Bir paketi bitiririm ben. Ne olacak? Yerim ben. Ne oldu Tuana? Ne oldu Tuana?
Ama Enes abi bile bir tane yedi yandı.
Ne oldu Tuana? Ne kadar kaldı? Evet arkadaşlar, şu kadarını yiyebilmiş Tuana gördüğünüz gibi. Yarım paket. Yarım paket. Evet arkadaşlar, artık düşüncelerini anlatabilirsin. Arkadaşlar bu arada hoşça kalın. Tuana size düşüncelerini anlatsın. Onunla kapanışı yaparsınız.
Arkadaşlar kesinlikle yemeyin. Enes abi bile bir tane yedi yandı ama ben yani öyle kendi kendime konuştum gibi oldu biraz. Bakın. Ay arkadaşlar.
Hala yanıyor. Her neyse arkadaşlar, gerçekten siz asla yemeyin. Çok yandım, acayip yandım. Bu arada abone ol tuşumuz, hala abone olmadıysanız abone ol tuşu hemen köşede. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben çok yandım. Hoşça kalın.